Selamun aleyküm canlar. Son zamanlarda fark etmişsinizdir. Cuma günleri öyle videolar paylaşıyorum ki sanki dersin cuma günü kanal için özel bir gün. Artık o hissiyatı vermeye başladı. Dün etkinlik videosu paylaşmıştım. Acaba bu cumaya video çıkmayacak mı diye endişelenirken öyle haberler geldi ki videoyu izlerken keyfe geleceksiniz. Hazır keyfe gelmişken like, yorum atarsınız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız da ala. Dünkü videomda bu etkinliklerden sizlere bahsetmiştim. Mobile Legends oyunu etkinliklerin ardı arkasını kesmiyor. Yeni etkinlikler ekledi. Etkinliklerimiz bunlar. Ücretsiz elit kostüm kazan çok yakında oyunumuzda olacak. Etkinlikte şurada görmüş olduğunuz günlük maç atma, arkadaşlarına birlikte oyun oynama, giriş görevleri var. Bu görevleri tamamlayarak şeref damgalarını topluyorsunuz. Toplamış olduğunuz şeref damgalarını ödül takas alanına gelip Kaled'in elit Hilal Pala kostümünü almak için kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında 3 günlük çifte XP kartı, 1 günlük çifte SP kartı, epik kostüm deneme paketi, İmparatorluk Şövalyesi madalyası, kahraman parçası ve küçük amblem takasında da şeref madalyalarınızı kullanabiliyorsunuz. Buna ek olarak Çip'in harabe miskini hediyesi diye bir etkinlik var. Buradan da ücretsiz elit kostüm alıyoruz. Günlük maç atma görevlerini tamamlayarak, toplam giriş görevlerini tamamlayarak çıtır kurabiyeleri topluyoruz. Toplamış olduğumuz çıtır kurabiyeleri ödül takas alanına gelip Çip'in elit kostümünü almak için SP kartı, XP kartı, kostüm deneme kartı, epik kostüm deneme paketi, popülerlik eşyası, kahraman parçası ve küçük amblem sandığı almak için çıtır kurabiyeleri kullanabiliyoruz. İki bedava elit kostüm alacağımız etkinliklerimiz hayırlı olsun. Nisan ayında gelecek olan büyük koleksiyon etkinliği Melissa için geliyor biliyorsunuz. Şimdi etkinlikte detayları inceleyeceğiz. Melissa kolektör kostümünün efektlerini izlemeyen arkadaşlar için de paylaşacağım. Etkinliğin kuralları böyle. Kolektör alanda Melissa kolektör var, alternatifleri Sicilian ve Minstar kolektör kostümü olacak. Spesyal kostümlerimiz Chu, Javit ve Este spesyal kostümleri. Elitlerimiz Lunox, Gusion, Argus elit kostümleri. Temel kostüm alanında ise Glow, Y ve Irithel temel kostümleri olacak. Süper ödül 5 kısmı ve süper ödül 6 kısmı bu şekilde olacak. Ücretsiz jeton alacağımız görevlerle ilgili herhangi bir değişiklik yok canlar. Onlar da böyle. Melissa kolektör kostümünün de giriş animasyonu bu şekilde. Efektlerini izlemeyenler varsa onlar için çok kısa olacak arkadaşlar. Süper bir kostüm bizleri bekliyor. Melissa kolektör kostümünün savaş alanındaki düz vuruş efekti bu şekilde. Birinci yetenek efektini gördük. İkinci yetenek efekti de bu şekilde. Tamam, ikinci yeteneği detaylı gördük.
Halüsinasyon görüyor gibisin.
Tamam, çok iyi, nice. Bağları da gördük. Ulti efektine de şöyle bir bakalım. Bayağı efektif. Güzel güzel. Ulti açma anını bir kez daha görelim. Tamamdır.
Canlar, Gloo kahramanının tam halini sizlere göstermek istiyorum. Animasyonları, her şeyi full bir şekilde eklendi. Önceki videolarda tam net değildi. Şu an Gloo'nun bitmiş hali bu şekilde. Bayağı bir sağlam, güzel bir görüntüye gelmiş Gloo. Diğer kostümüne de revamp geldi. Ona da bakalım hemen. Onda giriş animasyonu böyle. Oy. Efektleriyle ilgili de yenilikler falan olmuştur muhakkak. Savaş alanına gidelim şimdi. Efektlerini de bir görelim. Gloo'nun savaş alanında görüntüsü bu şekilde. Bilgisayardan kontrol ettiğim için zorlanabilirim arkadaşlar. Siz onlara takılmayın. Şimdi birinci yeteneğe şöyle bir bakalım. Attı birinci yeteneğini. Patlama efekti bu şekilde olacak. İkinci yetenek şöyle böceklerini atacak. Sağa sola gideceksiniz. Yük belirteceksiniz. Adamın içine giriyorsun. Şöyle atıyorsun. Şöyle gidiyorsun. Şöyle atıyorsun. Şöyle gidiyorsun. Gloo'nun bu yeni halini nasıl buldunuz? Lütfen yorumda belirtin canlar. Bence çok güzel olmuş, hoş olmuş, şık olmuş. Bakacağız. Mobile Legends oyunu öyle bir özellik getirdi ki canlar, bunu ben farklı bir mobil mobada görmüştüm. Keşke Mobile Legends oyununda da olsa demiştim. Geliyor abi ya, baksana, bak mesela. Oyuna başladım. Ne oynayacağım ben mesela? Savaşçılardan Badang oynayacağım ama Badang'la ilgili bir şey bilmiyorum abi. Hero nedir, ne işe yarar bilmiyorum. Hemen sol tarafa odaklanın. Of. Yüklensin, birazcık bekleteceğim. 30 saniyede Badang'ın ne olduğunu bana burada anlatacak. Hemen şöyle bir tıklayalım.
Badang is a fighter, specializing in burst damage and aggressive engagements.
Yabancı anlatıyor, aldanmayın.
After every 4 basic attacks, his next attack knocks enemies back, dealing bonus damage.
Bak. Süper süper pasifi.
Enemies knocked into terrain obstacles suffer additional stun effects.
Yetenekleri ne işe yarıyor?
Skill 1 unleashes a forward strike that knocks back enemies in its path, dealing damage and slowing them.
Birinci yeteneği.
If the strike collides with terrain, it explodes, dealing additional damage.
Çok iyi. İkinci yetenek ne işe yarıyor onu anlatıyor. Mantığı görün. Gerisi önemli değil arkadaşlar.
Directly trigger his passive's knockback and stun effects.
Çok süper ya ve bunu sadece burada göremiyorsunuz.
It stores up to 2 charges. Skill 2 rushes in a targeted direction, granting shield and blinding an opponent, knocks them back, dealing damage, and creates an obstacle behind them.
Ekstra çok önemli bir özellik daha eklendi. Onu da söyleyeceğim. Yani böyle oyun oynayan oyuncuların işini kolaylaştıracak, öğretici tadında çok mükemmel bir şey abi.
Enemies take bonus damage. Reacting towards the obstacle.
Kombosunu gösteriyor. Kahramanla en iyi combo hangisidir onları gösteriyor.
Fires a barrage of strikes in his direction, triggering effects. Enemies into terrain during this explode and explode with bonus damage.
Çok süper oldu abi. Mobile Legends'a bu özelliği getirdiği için 10 üzerinden 100 veriyorum.
Badang is immune to crowd control during the ability's duration.
Bence çok önemli bir şeydi bu. Kahraman hangi koridorda daha çok tercih edilmeli?
Skill 2 and ultimate Skill 1 is 1, skill 3, skill 1 BF.
Bunu söylüyor sana. Kombosuna bak bak, komboyu gösterecek. Görüyor musun? Bak bir at.
Use skill 2 to Engage and create an obstacle, then skill 1 to slow and knock enemies into the obstacle to a stun.
2'ye at, 1'i vur, ultiye at filan, anladın mı? Yani kombosu neyse birebir aynısını gösteriyor sana.
Immediately follow with the
Çok süper nice hocam. Tebrik ediyorum Mobile Legends'ı. Bir de şuna dikkat edersiniz. İlk kahramana tıkladığınızda buraya geliyordu ya o video. İzledikten sonra tekrar izlemek için alt tarafta videolar sekmesi var. Oraya tıkladığınızda aynı video tekrar açılıyor arkadaşlar.
Dang is a fighter specializing in burst damage and aggressive.
Mobile Legends'ın getirdiği diğer bir güzel özellikse, diyelim ben Mia'yı çok oynuyorum değil mi? Favorilere ekleyebiliyorum Mia'yı. Şöyle bakın, üst tarafta yıldız işaretliyorum. Mesela Mia'dan sonra Layla'yı çok oynuyorum. Geliyorum Layla'nın üstüne. Hemen yıldıza basıyorum. Favorilere ekledim. Bunun ne işe yaradığını da göreceksiniz. Vale'yi çok oynuyorum. Geldim. Vale'yi ekledim buraya. Hemen geri çıkıyorum. Bunlar benim favorilere eklediğim kahramanlar. Çıktım geri abi. Kahramanlar kısmına tıkladığımda favorilere eklediğim kahramanlar bakın en üste geliyor. Buna ek olarak diyelim ki maça başladınız. Pick ekranındasınız ya da hero seçim ekranındasınız. O ekranda bile favori kahramanlarınızı en üste çekiyor. Çünkü oyunda kahraman sayısı arttı. Oyuncular istedikleri kahramanlara ulaşabilmek için böyle bir özelliğin gelmesi çok iyi oldu. Hatta bu ekranda bile kahramana tıkladığınızda bakın o kahramanın öğretici rehberi hemen çıkıyor.
Is a mage, excelling in tornado damage.
Sana Vale'in ne olduğunu, komboların ne olduğunu hemen maç başlayana kadar Hero'yu hiç oynamasan bile hemen orada pat diye kısaca görüyorsun arkadaşlar.
Is his damage. Halfway Skill 3 skill knock.
Ve bu ekranda da bir kahramanın üzerine tıkladığın zaman yine onu sık kullanılanlara ekleyebiliyorsun. Bak tıkladım, yukarı attı hepsini. Mobile Legends oyunu oyuncuların işini kolaylaştıracak güzel özellikler getirdi diyebilirim. Sizler bu özellikleri nasıl buldunuz? Lütfen yorumda belirtin. Mobile Legends oyununun kimi kahramanını revampladığını biliyorsunuz ama olay daha da üst boyutlara çıktı. Kiminin şu anda görsel sol alt tarafa baktığınızda ikonları bile güncellendi. Son hali bu şekilde ama kiminin diğer kostümleri var ya arkadaşlar. Mobile Legends oyunu bunlara da el atıyor. Baktığımız zaman Zeki Mucit kostümü, Ölümcül Sınır kostümü, Uzay Kedisi, Lucky Box kostümü, Bordo Bereli Spesyal kostümü, Donmuş Kanat, Dragon Tamer kostümü ve Star Wars kostümünün bile görseli test sunucularından kaldırıldı. Aynı şekilde spesyal yükselen Nova kostümü, Kaptanı Derya kostümü, bunlar kaldırıldı. Kostümlerin hepsi dizayn edilecek ve tekrardan piyasaya sürülecek. Kiminin revampı ile ilgili net geliş tarihi yok. Araştırıp diğer videolarda bilgisini vereceğim. Canlar, Mobile Legends oyunu eşleştirme sistemiyle alakalı bomba düzenlemeler yapmaya devam ediyor. Hemen sıralı kısmına gelelim. Zaten bildiğiniz üzere oyunumuza böyle bir koridor seçme mantığı gelmiş. Burada oynadığın, usta olduğun koridorları seçiyorsun. Onayla butonuna basınca eşleşme yapıldığında direkt seni o koridora atıyor. Seçtiğin koridorlardan birini atıyor. En az ilk koridor seçmen gerekiyor. Bu kısma tazecik kıtırımsı bir özellik eklendi. O da bu koridoru seçtiğinde senin olur. Yani hangi koridoru seçiyorsan şurada görmüş olduğun koridor kilitleme kartıyla birlikte seçtiğin koridoru sana direkt garanti veriyor. Detayları okuyalım. Birinci kısım: takımın ihtiyaç duyduğu bir koridorda maç atmak bir koridor kilitleme kartı kazandırır. İhtiyaç duyulan koridorda kural ihlali yapmadan oynamak şartıyla. İkinci kısımda da diyor ki koridor kitleme kartları oynamak istediğin koridoru kesin olarak almak için koridor seçim ekranında otomatik olarak kullanılır. Takımca girilen lobilerde tercih edilen koridorlar çakışırsa çalışmayabilir. Yani zaten takımla giriyorsun, ayarla. Takımsız giriyorsan koridor kitleme kartıyla koridoru kilitliyorsun. Sana direkt pik ekranda o koridoru veriyor otomatik oyun. Güzel bir özellik olmuş. Üçüncü kısma baktığımız zaman günlük limit 2, toplam limit 2 diyor. Test sunucularındaki verileri de bunu şöyle söylemişler. Hani gün sıfırlandığında koridor kilitleme kartların birikmeyecek. Her gün 2 tane kart verilecek. O kartlarla birlikte 2 maçta istediğin koridoru seçip oynayabileceksin. Sonraki gün yine sıfırlanacak, yine 2 kart alacaksın. Diğer bir seçenekte eğer oyunculardan itiraz vesaire gelirse koridor kitleme kartını günlük olarak değil de haftalığa çekebilirlermiş. Bu özelliği de duymayanlar için buraya eklemek durumunda kaldım. Önceki videolarda söylemiştim. Koridor seçim aşaması oyunumuza geldiğinde bir koridoru seçebilmek için o koridorda usta olman gerekiyor. Mesela test aşamasında ne gördüm Mobile Legends oyunu? Adam ADC koridorunu bilmiyor. Bilmediği koridoru kitleyip o koridorda gidip fitliyor. Bunun önüne geçebilmek için de koridor ustalığı gibi bir şey getirdi. O koridorda ustaysan usta olduğun koridorları seçebileceksin. Böyle bir mantığın gelmesi, koridor kilitleme kartının gelmesi, koridor seçimi zaten başlı başına güzel bir özellikti. Bunlara ek olarak feederlar içinde çok güzel caydırıcı cezalar gelecek. Böylelikle belki eşleştirme sistemi bir nebze daha da güzel hale gelir. Zamanla neyin ne olduğunu göreceğiz canlar. Bu ayın 24'ünde gelecek olan Lesley'in Covenant kostümünün etkinliği test sunucularına tanımlandı. Böyle özel bir etkinlik gelecek. Ana etkinliğimiz ise bu şekilde canlar. Oturmuş bayağı bütün görseller, emojiler, her şey yerleştirilmiş. Tek tek inceleyeceğiz.
Denizlerin derinliklerinde gelenin dansı hiç bitmez.
Kostüm ekranı bu şekilde. Of. Bu kostümü kesin alın arkadaşlar. Gelişmiş kartla birlikte alın hatta.
Denizlerin derinliklerinde gölgelerin dansı hiç bitmez.
Renklendirilmiş kostümünü izlemeyen arkadaşlar varsa onun da giriş animasyonu etkinlik arayüzünde bu şekilde olacak. Yani eskiden tıkladığımızda bizi direkt giriş animasyonunun olduğu yere atıyordu ama şimdi etkinliğin içerisinde bir pencerede gösteriyor kostümü. Etkinlikle ilgili kurallar, detaylar bu şekilde, sizler durdurup okursunuz. Balo davetiyesi 349 elmaslık. Bunu aldığınız zaman sadece üstteki ödülleri alıyorsunuz. Derin Deniz balo davetiyesi 599 elmaslık. Bunu aldığınızda bütün ödülleri alıyorsunuz. Ekstradan geri şafak kristali alıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir nevi 300 küsur elmasa denk geliyor gibi düşünün. O yüzden 599 elmaslık paketi kuponu almayı unutmayın. Lesley Covenant etkinliğinden alacağımız animasyonunda hareketli halini sizlere göstermek istedim. Tekrardan bir izleyelim.
Güzel. Nice. Bu kısmı videoya eklemek durumunda kaldım. Yarın oyunumuza çok güzel etkinlikler gelmeye devam edecek. Alpha Legend'in gelişiyle birlikte böyle bir etkinlik gelecek. Oyuna giriş yaparak, klasik sıralı kulüp modunda maçlar atarak ve belirtilen tarihlerde oyuna giriş yaparak altın yapraklar toplayacağız. Toplamış olduğumuz altın yaprakları ekranda görmüş olduğunuz kaliteli eşyaları almak için kullanacağız. Yani 5 tane anahtar almaya yetiyor bu yapraklar. Buna ek olarak 2 tane de Alpha Legend etkinliğinde çekiliş yapmanıza yarayacak bilet almaya yetiyor. Diğer ödülleri de zaten ekranda görüyorsunuz. Buna ek olarak yarın gelecek olan Alpha Legend etkinliğinin Part 1 Premium tedariği bildiğiniz gibi 29'unda gelecek. 29'unda gelecek olan Part 1 Premium tedarikte oyuna giriş yaparak bir bilet, herhangi bir elmas yükleyerek bir bilet, 50 elmas yükleyerek bir bilet artı 50 promosyon elması, 100 elmas yükleyerek 2 bilet artı 70 promosyon elması, 250 elmas yükleyerek 4 bilet artı 80 promosyon elması, 500 elmas yükleyerek 5 bilet artı 100 promosyon elması, 1000 elmas yükleyerek 500 promosyon elması ve 1 emoji alıyorsunuz. 100 elmas harcayarak 1, 250 elmas harcayarak 1, 500 elmas harcayarak 2. Böylelikle Part 1 Premium tedarikten toplamda 18 bilet alacağız. Part 2 Premium tedarikten de 18 bilet, 36 bileti sadece premium tedariklerle elde edeceğiz. Şunu da altını çizerek belirteyim. Promosyon elmaslarını sadece Part 1 Premium tedarikten alacağız. Toplamda 800 promosyon elması alabiliyoruz. Hala hazırda oyunumuzda bulunan promosyon elması topladığımız etkinlikten de 800 küsur alıyoruz. Toplam 1600-1700 promosyon elması oluyor. İsterseniz Selena Zenith'te kullanırsınız, isterseniz Alpha Legend etkinliğinde kullanırsınız. Ya da bunların hiçbirinde kullanmazsınız. Markete gelecek olan üstü ışınlanma efektlerini almak için, kahraman ya da kostüm almak için de kullanabilirsiniz. Nisan ayının 12'sinde Neobeast etkinliği geliyor. Etkinliğin ana ekranı test sunucularında bu şekilde. Orijinal sunuculara gelmeden Mobile Legends oyunu çok küçük dokunuşlar da yapacak. Etkinliğin 1x'inin günlük indirimi olacak. 50 elmas yerine 25 elmasa çekiliş yapacağız. 10x'in bir kereye mahsus %10'luk indirimi olacak. Sonrasında 500 elmasa çekilişler yapacağız. Kısaca etkinliğin mantığı aynı olacak. Etkinliğin mağazasına bakalım. Mağazadaki Neobeast alanına yeni Neobeast kostümleri eklenecek. Seri kaynaklar alanında eski Neobeast kostümlerinin efektleri, ek olarak yeni Neobeast kostümlerinin de efektleri burada olacak. Aynı ücrette alabileceğiz. Kalıcı eşyalar kısmına yeni Neobeast serisinin kahramanları eklenecek. Deneme eşyaları kısmından da grafiti alabileceğiz. Çekiliş ödülleri kısmında biletler, puanlar, büyülü çark iksirleri toplayabileceğiz. Nisan ayının 12'sinde gelecek olan Neobeast etkinliğinin Part 1 Premium tedariği Nisan ayının 19'unda gelecek. Part 2 Premium tedarik ise yine Nisan ayının 26'sında gelecek. Geçtiğimiz Neobeast etkinliğinin premium tedariklerine baktığımız zaman oyuna giriş 1 bilet, herhangi bir elmas yükle 1 bilet, haftalık elmas geçişi aktif et 2 bilet, 100 elmas yükle 2 bilet, 250 elmas yükle 4 bilet, 100 elmas harca 2 bilet, 250 elmas harca 3 bilet olmak üzere Part 1'den 15, Part 2'den 15, toplamda 30 bilet alıyorduk. Çekiliş ödülleri alandan da 3 bilet, toplamda 33 bilet alıyorduk. Yeni gelecek olan Neobeast etkinliğine baktığımız zaman bilet toplayacağımız bir alan var. Bir de ödül takas diye bir alan var. Test sunucusu olduğu için böyle gözükebilir. Belki de Mobile Legends oyunu Neobeast biletleri toplayacağımız farklı etkinliklerde getirebilir canlar. Bunlar ilerleyen günlerde kesinleşecektir. Diğer videolarda da premium tedariğin tam %100 net halini sizlere aktaracağım. Geçtiğimiz Neobeast etkinliğinde Mobile Legends oyunu elmas yükleme etkinliği getirmişti. Ödül kazan diye 5000 elmasa kadar yüklüyorduk. Hatta ödüllere baktığımız zaman Lila'nın animasyonu da burada vardı. Böyle bir etkinlikte oyunumuza tekrardan gelebilir. Yeni gelecek olan Neobeast kostümleri için de özel bonuslar olacak. Link, Parşa, Brody her biri için bonus görevleri tamamlayıp ekranda görmüş olduğumuz gibi ödülleri toplayabileceğiz. Neobeast etkinliğinin kurallarına bakalım. Kurallarımız bu şekilde. Sizler videoyu durdurup kuralları tek tek okursunuz canlar. Burada önemli olan kostümlerin çıkma oranları. Kurallarımız da bu şekilde. Neobeast etkinliği 12 Nisan'da geldiğinde bütün Neobeast kostümlerini aldığım mükemmel bir video YouTube kanalımda olacak. Neobeast kostümlerinin efektlerini gördük. Etkinliğin nasıl olacağını anladık. Peki mükemmel ses efektleri Türkçe bir şekilde nasıl? Hadi izleyelim.
Adalet tecelli edene dek durmayacağım. Adaletin kestiği parmak acımaz. Biraz kafa dinlemeye ihtiyacım var. Hiç deri değiştiren bir yılan görmedin mi? Enselerine çökeceğim. Adaletin gözleri hiçbir zaman kapanmaz. Bu muazzam bir zehir. <laughs> O aşağılık herifler buna bayılacak. Tekrar o yolu seçersen seni bu şehirden silerim. Yılanın zehrinden kimse kurtulamaz. Rahat ol, ben bir polisim. Ama sen yine de tersime gelme. Çay simit molası veriyorum merkez. Tamam. İyi ve kötü arasında duran ince bir çizgide yürüyorum. Gölgelerde saklanarak güvende olduğunuzu zannetmeyin. Gölgeler benim meskenim. Ellerini kirletmeden kötülükle baş edemezsin. Bu iş böyledir. Adalet her daim aydınlıkta yürümez. Kimi zaman gölgelerde sinsice dolaşır. Kanunların adaleti sağlayamadığı yerde benim adaletim devreye girer. İşimi gördüğü sürece bazı pis işlere göz yumabilirim. Bazı zamanlar daha güçlü bir zehir tek çaredir. Kahramanlık taslamakla işim olmaz. Ben pislikleri temizleyen kişiyim. Hakimin de benim, celladın da. Kıpırdama adi herif. Kaldır ellerini.
Sessizce geberme hakkına sahipsin. Seni bizzat gölgeler yargılayacak. Meşru müdafaa zamanı. Seni haklayarak terfi edeceğim. Kımıldama. Zehirli ısırık. Ölümcül güç. Yolun sonu. Kanunlar seni bağışlayabilir ama ben bağışlamam. Bu ibret alem olsun. Fırsatın varken usulca gelip teslim olmalıydın. Umarım bu yoldan sapmazsın Farsa. Kendi iyiliğin için. İçin rahat olsun Link. Arananlar listemde değilsin. Şimdilik. Bu şehir pislik içinde.
Adaletin terazisi benim elimde olacak. Hepsinin yargılanma vakti geldi. Dava hala devam ediyor. Duruşmaya devam edilecek. Yeterli delil yok. Duruşma ertelenmiştir. Dava yeniden görülecek. Terazi adaletin lehine dönüyor. Bu önemli bir delil. Tüm haklarından artık mahrumsun. Şahin'in gözünden kimse kurtulamaz. Pisliklerinden arınmadığı sürece bu şehir asla huzura kavuşamayacak. Kanun bazen kendi kimliğini saklar. Karanlığa batmış bu şehirde ben umuda doğan güneşim. Benim kalemimin yazmadığı bir kanun hiçbir hüküm ifade etmez. Onların akıbeti dudaklarımdan dökülecek sözcüklerde yatıyor. İyiyi kötüden ayıran o ince çizgide benim imzamın hükmü geçer. Yargılanacakları gün geldi. Asam hukukun kalesidir. Ben de onun savunucusuyum. Karanlığın kollarında kaybolanlar şimdi ışığımın hükmüyle yargılanıyor. Kırmızıya olan tutkumu soruyorsan cevabım basit. O adaletin rengi. Ben senin son hükmünüm. Tüm suçlarının bedelini ödeyeceksin. Otoriteme boyun eğ. Kaderin iki dudağımın arasında. Ne beyhude bir direniş. Adaletin şahini her daim nöbette. Suç gerekçelerini inceleyelim. Yargıyla yüzleş. Hükümsüz. Cezanı çekme vakti. Kanun hükmü. Terazi devrildi. Sanığın suçlu bulunduğuna karar kılındı. Hak ve hukuk konuşunca kimse itiraz edemez. Suçlarının bedeli idamdı. Uzun zaman oldu Link. Sanık kürsüsünde olacağını beklemezdim. Görünüşe göre farklı yollar seçmişiz Brody.
Deliller çarpıtılabilir, mahkemeler satın alınabilir. Benim için tek hakikat kendi gördüklerim. Bu şehir bana bir gerçek borçlu ve ben onu bulacağım. Müziğe biraz fazla dalmışım. Beni atlatmak o kadar kolay değil.
Ufak bir soluklanma molası. Bu şehrin yalnızlığı resmen insana bulaşıyor. Bu bir rüşvet mi? Tamamen yasal bir alışveriş. Ejder'in pençesinden kimse kurtulamaz. Koleksiyonum için yeni bir parça. Bu şehrin rüzgarı, kulağımda çalan şarkıları, zamanın durduğu hissi, hepsi hala içimde. Kimseye güvenin olmadığı bir dünyada her şey zaten ölmüş demektir. Şehrin her sokağında dolaştım ama evimi hiç bulamadım. Hadi biraz eğlenelim madem. Bugünün hakimi yazı tura olsun. Senin ceplerin mi hafifledi yoksa bana mı öyle geliyor? Melek ve şeytan aynı masada oturur. Ben nerede oturuyorum dersin? Gece çöktüğünde bu şehir bir günah yuvasına dönüşür. Sirenleri duyuyorsun değil mi? Onlar benim giriş müziğim. Bu şehir bir fare labirenti ve çıkış yolunu sadece ben biliyorum. Burada iyilik yapan tek kişinin sözde kötü adam olması ne ironik ama. Beni yakalayabileceğini mi sanıyorsun? Gerçeği bulmak için savaşıyorum. Hangimiz daha hızlı görelim. Adımlarına dikkat et. Bütün sırların birer ipucu artık. Geride kalma ufaklık. Demek kaçan kovalanır oynayacağız. İşte başlıyoruz. Ejder dişi. Hakikatle yüzleş. Ejder fırtınası. Yıkılışın kulağımda çalan en güzel müzik. Yolsuzluk kafana fazla vurmuş anlaşılan. Hey, senin için bir cenaze marşı dinlerim belki. Burada olmamız bizi suç ortağı yapmaz mı? Polis Brody. Aa, bu gördüğüm yüce hakim Farsa mı? Bu ne güzel bir tesadüf böyle. Onu bulacağıma söz vermiştim.
Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz yarın büyük gün. Alpa'nın Legend kostümü gelecek. Etkinlik gelir gelmez birçok hesapta kostümü direkt almaya çalışacağız. Bunun yanı sıra kostümü en ucuza almak için neler yapmanız gerekiyor ve Alpha Legend'le birlikte gelecek olan diğer etkinlikleri de o videoda sizlerle paylaşacağım. Harika bir video yarın kanalda olacak. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.